Percy Jackson'ın adını taşıyan ve her biri kendine özgü bir yoruma sahip iki filmi olabilir, ancak izleyiciler ancak Yarı Tanrı Disney Plus'tan itinden sonra ilgi göstermeye başladı. Lin-Manuel Miranda, Toby Stephens ve Zeus rolünde vefat eden Lance Reddick'in de yer aldığı oyuncu kadrosuyla izleyicilerin dikkat kesilmek için geçerli sebepleri vardı. Chris Columbus, iki bin onda Percy Jackson ve Şimşek Hırsızı'yla büyük bir çıkış yakalamıştı. Ancak Rick Riordan ve Jonathan E. Steinberg'in televizyon dizisinin birinci sezonu bu isme biraz daha fazla değer kazandırdı. Küçük ekrana geçiş, Riordan tarafından yazılan bir fantastik roman serisi olarak ortaya çıkan seri için umut verici görünüyordu. F X için Black Sails ve Be Old Man'de senaryo yazarlığı yapan Steinberg, sekiz bölümlük ilk sezonda Riordan'ın hikayelerine nefes aldırarak yelpazeyi genişletti ve Walker Scobell'ı Percy Jackson rolüyle yeni nesille tanıştırdı. Şimdi ikinci sezon ile Percy Jackson ve Olimposlular tekerleği yeniden icat etmeye çalışıyor.
Walker Scobell ilk bölümlerde etki bırakmakta zorlanıyor. Serinin ikinci kitabı Canavarlar Denizi'nden doğrudan uyarlanan yeni sezon, olayları takip eden izleyicilere güveniyor. Bunun, iki bin on üç yapımı devam filminin yeniden yorumlanması olduğunu söylemek şaşırtıcı değil. Asıl soru, Walker Scobell'ın Percy Jackson'a hak ettiği derinliği verecek kadar olgunlaşıp olgunlaşmadığı veya izleyicilerin onu hala adam projesiyle ilişkilendirip ilişkilendirmeyeceği. Bölümleri kırk beş dakikanın altında olan Percy Jackson ve Olimposluların ikinci sezonu, sezonlar arasındaki iki yıllık boşluğu kapatmak için uzun bir özete bel bağlayıp, Scobell'ın nadiren aksiyona girmesine izin veren bir devam filmine geçmeden önce, ilk başta bir numaralı sorunu yaratıyor. Steinberg, olay örgüsünü bu kısa sürelere sığdırıp başka hiçbir şeye yer bırakmamakla daha çok ilgileniyor gibi görünüyor. Bu da fantastik serinin hayranlarının karakter gelişimi konusunda hayal kırıklığına uğramasına neden olabilir. Bir krizden diğerine savrulan ve yeni gelenleri çaresiz bırakan Scobell, tepki vermek dışında sürekli olarak yapacak pek bir şey bulamıyor ve yapmacık tesadüfler şeffaf olay örgüsüyle çarpıştıkça bölüm bölüm hızla ilerliyor. Bu hata Scobell'ın omuzlarında değil. Çünkü ikinci sezon, nadiren birinci vitese geçiyor ve izleyicilerin dikkatini karmaşıklıktan ziyade hızla dağıtıyor. Sağlam görsel efektlerle çevrili ciddi miktarda zaman gerektiren bir rolde, kendine güven duygusunu sergilemek için zaman ayırabiliyor. Gürleyen bir deniz dalgasına karşı veya eski bir firkateyenin pruvasında oynarken, izleyicilerin arkasında durabileceği bir oyuncu. Bu, anlatılmamış dehşetler ve bilinmeyene doğru görev tabanlı maceralarla dolu bir dünya olabilir. Ancak tüm zorluklara rağmen Scobell, her şeyi gerçekçi tutmayı başarıyor. Sergilenen prodüksiyon tasarımı göz önünde alındığında bu başarı daha da etkileyici.
Oscar ödüllü yapım tasarımı Percy Jackson'ı yükseltiyor.
İkinci sezonun benimsediği tutumlu hikaye anlatımı yaklaşımı, nadiren büyük işler yapmayı ya da eve dönmeyi tercih eden bir yapım tasarım estetiğine dönüşür.
Dan Hennah, izleyiciler için yabancı bir isim olabilir, ancak kendisi, Yüzüklerin Efendisi Kralın Dönüşü'nün başarısında önemli rol oynayan Oscar ödüllü bir yapım tasarımcısıdır. Sadece bu gerçek bile, Percy Jackson ve Olimposlulara sadece ilişkilendirilerek bile anında bir ün kazandırır ve birinci sezonda gerçekleşen ve burada da devam eden dünya inşasının muazzam ölçeğiyle her türlü eleştiriyi susturur. Peter Jackson'ın o görkemli günlerinden bu yana bütçesi azalmış olsa da Hennah hala sınırları zorlamaya devam ediyor. Jackson'ın çığır açan filmlerinde hem sanat yönetmeni hem de set yönetmeni olarak görev almış olan Hennah, Disney'in onu gerçekçilik katması için kadroya dahil etmesi şaşırtıcı değil. Tıpkı birinci sezonda yaptığı gibi, Hennah da sınırsız olasılıklarla dolu bir dünyaya hayat veriyor ve inandırıcılığı zorlayan ama izleyicisini asla kaybetmeyen diyarlar arasında bir köprü kuruyor. Açılış sezonunda büyük rol oynayan Talya'nın ağacının diriltilmesinden, diğer efsanevi giysilerin hikayeye hizmet edecek şekilde yaşamasına ve nefes almasına kadar, Hennah, Percy Jackson ve Olimposlulara izleyicilerin duygusal bağ kurmasını kolaylaştıracak bir gerçeklik katıyor. Sürükleyici dünyası, izleyicilerin fantastik unsurların ötesine geçip, Olimpos'tan daha eski bir aile melodramını benimsemelerine olanak tanıyor. Percy Jackson'ın atan kalbi, gayrimeşruluk, terk edilmişlik ve işlev bozukluğuyla tanımlanan tam da burada yatıyor. E T bir Extraterrestrial ve ötesindeki tüm en iyi hikayelerde olduğu gibi en ilgi çekici hikayelerin bazılarının altında çok insani bir şey saklanıyor. Bunu akılda tutarak artık bir kurtuluş, intikam ve keşif hikayesi olmaktan çıkıyor. İkinci sezon hem insan hem de diğer kalplerin değişken doğasını anlamaya çalışıyor ve izleyicileri nihayetinde bu inançlarını takip etme cesaretinden yoksun olsalar bile kendi hayat seçimleri üzerinde düşünmeye sevk ediyor.
Tanrılar ve Canavarlar ikinci sezonda hata yapıyor. İkinci sezonu değerli kılan tek şey, Percy Jackson'ın ilişkileri ne kadar benimsediğidir. Fantastik unsurların ortasındaki bu kurulmuş aile hissi, diziye bir tür duygusal öz kazandırıyor. Percy Grover ve Annabeth arasındaki temel bağlantılar, bölümlerin bazen inanılmaz hızlı ilerlemesi etkisini azaltsa da, günümüz izleyicileri için kapsayıcılık temasını vurguluyor. Steinberg, buranın tanrılar ve canavarlar dünyası olduğunu biliyor, ancak Percy'nin insanlığını korumanın, izleyicileri onun yanında tuttuğunu da biliyor. Onu çok hızlı bir şekilde çok güçlü yaparsanız, yok edilemez görünür. Çok zeki yaparsanız, kurduğu dostluklar önemini yitirir. Sonuçta Poseidon'un ebeveyni olduğu yanılmaz bir yarı tanrıyı kim destekler ki? İşte bu yüzden küçük kişisel rekabetler, ergenlik kaygıları ve daha yetişkin bir yaklaşım, izleyicilerin beklentilerini zorlamaya çalışıyor. Clarisse gibi güçlü karakterlere işe yarayan bir zayıflık veriyor ve performansa ekstra katmanlar ekleyen bir güvensizliği ortaya çıkarıyor.
Bunlar bazı şaşırtıcı sahnelere giden yolda sadece küçük dikkat dağıtıcılar olabilir. Ancak her bir unsur, ölümsüzler arasındaki o meydan savaşlarını dengeleyerek bu yarı tanrıları daha kırılgan hale getirmekle kalmıyor, aynı zamanda sonsuza dek yaşadığınızda ebeveynlik ve duygusal erişilebilirlik konusunda sorular doğuruyor. Bu açılış bölümlerinde tanrıların yanıldığı, ölümsüzlerin uygunsuz seçimler yaptığı ve hırsın duygusal bağın önüne geçtiği anlar var. Lin-Manuel Miranda ve Adam Copeland'ın ağır yükü üstlenmesiyle izleyiciler bu kararların çocuklarını nasıl etkilediğini görüyor. Bu, bu aile melodramını yücelten ve neredeyse aşırı fantazi klişelerine bel bağlamaktan kurtaran, olaylara temel bir duygusallık katıyor.
Percy Jackson hala başarılı mı?
Ne yazık ki ikinci sezon söz konusu olduğunda bu kolayca kaçınılamayan bir tuzak ve kahramanımızı tehlikeye atmayı bir zorunluluk haline getiriyor. Kolaylık, açılış bölümlerine hakim olan anahtar kelime ve izleyicilere herhangi bir dramın temelini oluşturacak derinlik çok az kalıyor. Performanslarına önemli bir şey katmakla tehdit eden herkes, Tantalus rolündeki Veep mezunu Timothy Simons da dahil olmak üzere hızla kenara itiliyor. Rolüne uygun göründüğü ve başlarda ürkütücü bir kötü adam havası verdiği inkar edilemez, ancak Tantalus, ölüm meleği çağrışımlarına rağmen asla gerçekten korkutucu değil. En son Netflix'in Man on the Inside dizisinde görülen Jason Mantzoukas da, Percy Jackson'ın Dionysos'u canlandırmak üzere geri döndüğü bu ikinci sezonda başarısızlığa uğruyor. Karakteri genişletmeye hiçbir katkısı olmayan küçük bir rolden öteye geçememiş olması, onun diziye dahil edilmesinin sonradan akla gelmiş bir şey olduğunu düşündürüyor. İzleyiciler, yardımcı karakterlerin gerekliliğini anlıyor. Ancak bu niteliklere sahip olabilmeleri için gerçek anlamda katkıda bulunma şansına ihtiyaçları var. Akıcı olay örgüsünün, kısa süreli geri dönüşlerin ve görev odaklı çekişmelerin ötesine bakmayı seçenler için gerçek derinlik nadiren yer ediniyor. Bu ikinci sezonu izlemek için izleyen hiç kimse hayat değiştiren aydınlanmalar veya ölümsüzlüğün kusurları üzerine düşündürücü sapmalar beklemiyor. Ancak bu konuları ele alarak beklentileri altüst etme potansiyeline rağmen Percy Jackson temkinli davranıyor. Yunan tanrılarının tüm muğlaklıkları ve keşfetmeye çalıştıkları çelişkili motivasyonlar göz önüne alındığında, bu dizinin yüzeyin sadece birkaç santimetre altına inmeye cesaret ettiği ve bu ölümsüzlerin temsil ettiği diğer alanlara derinlemesine dalmak yerine, yüzeyin sadece birkaç santimetre altına daldığı hissi her zaman vardır. Çoğu insan için bu bir sorun olmayacaktır çünkü bu saçmalığa rağmen Percy Jackson yine de eğlendirmeyi başarıyor. Scobell, izleyiciler yorumunun sertlik eksikliğini hissetse bile bu ikonik karakteri ter dökmeden canlandırıyor. İkinci sezon, tekerleği yeniden icat etmeyi hedeflese de nihayetinde minimum duygusal yatırım sunuyor ve karşılığında çok az şey bekliyor. İzleyiciler Percy Jackson'a bu bakış açısıyla yaklaşırsa hayal kırıklığına uğramayacaklardır. Percy Jackson ve Olimposlular ikinci sezon ilk iki bölümüyle on Aralık'ta Disney Plus'ta yayınlanacak.